Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Önemli bir konumuz var. Bu konuyu bugün çözmemiz gerekiyor. Şu anda HP Victus laptoplarda 2024 cihazlarında, yani Intel tarafındaki 14. nesil, AMD tarafındaki Ryzen 8000 serisi laptoplarında bir problemimiz var ve bu problemi çok net bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Ve burada HP Victus bizi kandırıyor mu kandırmıyor mu buna bakacağız ve bence çok da fazla iyi niyetli olmayan bir durum söz konusu. Bakın, özellikle burada şunu belirtmek istiyorum. HP'de benim işbirliği yaptığım markalardan bir tanesi. Yani sizlerden bir şikayet geldiği anda ben bunun araştırmasını yaparım ve gerçekten de bu problem varsa, yani bunu gerçekten de kanıtlayabiliyorsak ben bunu mutlaka ekranlara taşıyabiliyorum. Çünkü bir markadan para kazanmamız etmemiz onu eleştiremeyeceğim anlamına gelmiyor ki zaten benim en çok keyif aldığım şey işbirliği yaptığım markaları eleştirmek. İşte bundan ötürü de birçok marka kanaldan kaçıyor. Çok da umurumda. Forumda şöyle bir mesaj kutum var. Bu mesajları okuyamıyorum ve 2 hafta önce gelen bir mesaja denk geldim arkadaşlar. 20 Haziran'da bana bu arkadaş yazmış ve geçmişe giderken bu mesajı gördüm. Hocam şu uyarıyı yaparsanız çok sevinirim. HP Victus 16 serisi cihazlarda yaptığım araştırmada, parantez açıyorum, 2024 cihazlarında ben bunu gözlemleyebildim. R1 ve S1 ile başlayanlarda %100 sRGB ibaresi bulunuyor. Çok iyi bir derece bu gerçekten de ve 7 milisaniye tepki süresi. Açık konuşmak gerekirse HP Victus 16 serisindeki laptoplar çok fiyat performans cihazlar ve zaten ben bu cihazlardan bu paneli beklemiyorum. Ve arkadaş diyor ki bu serilerde %100 sRGB yazıyor ama hatta ve hatta aynı cihazda, birebir aynı model numaralı cihazda bazılarına %100 sRGB'li panel gittiğini, bazılarına ise %45 NTSC paneline sahip bir panelle bu laptopların gittiğinden bahsetmiş. Yani burada aslında HP şunu yapmış, güncel cihazlarda laptoplarına panelleri rastgele yerleştirmiş. Şimdi burada araştırma yaparken şunu fark ettim. Ülkemizde bu konu hakkında içerik yapan bazı kanalları gördüm. Onları da tebrik ediyorum. Çünkü bunlardan bir tanesi galiba Cihaz TV'ydi. Para kazandığınız bir markayı eleştirmek Türkiye'de herkesin yapabileceği bir şey değil. Para kazanmak ayıp değil. Ama markanın bir hatasını gördüğün zaman aynı bu şekilde video çektiğinde işte o parayı gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsun. Bu markalar çok da umurumuzda değil açıkçası. Çünkü bizim Türkiye'mizde tek bir kral var. O da izleyici baba. İzleyici. Bak alışveriş yapmalılar 2-3 ay. Markalar altına sıçtı para yok diye. Kendi ayağınız denk alın. Video çekerken birazcık ara verdim arkadaşlar. Biraz da araştırma yaptım. Zaten araştırmalarda SS'lerden sadece birkaçını koydum. Zaten hepsini okuyamazsınız. Görüntü olsun diye koydum. İddialar %99 doğru gibi. Hatta bazı arkadaşlar direkt laptopun kendi arayüzünden panelin teknik bilgisini paylaşmış. Yani aynı model bir farklı kullanıcıda %100 sRGB panel, bir farklı kullanıcıda %45'lik NTSC panel gitmiş. Yani adamlar aynı <laughs> modele %100 sRGB geleceğini büyük büyük yazmış. Ama farklı tip paneller farklı kullanıcılara gitmiş. İşte kaç tanesinde %100 sRGB var, oran kaç, yüzde kaç, yüzde kaç diye bilmiyoruz.
Rastgele yaşıyoruz anasını satayım. Hava da çok güzel. Tam piknik havası. Ve fiyat performans laptoplarda ben açık konuşmak gerekirse HP Victus'un bu serisinde %100 sRGB beklemiyorum zaten. Çünkü bu cihazlar hakkını vermek gerekiyor. Gerçekten de bugünün şartlarıyla bak gidip de video bir sene sonra ne olur ben bunları bilmiyorum. Bugünün şartlarıyla zaten HP Victus ülkemizdeki en fiyat performans seriye sahip cihazlardan bir tanesi. Ve şunu da biliyorum. HP Victus'un ülkemizdeki satış sayıları, satış rakamları inanılmaz yüksek arkadaşlar. Bence burada şöyle bir konu var. Şimdi satışın yüksek olduğu yerde Acer görüyor, MSI görüyor, Asus görüyor, o görüyor, bu görüyor, fiyatları kırıyorlar. Ve sanki burada HP Victus'ta şöyle bir şey olmaya başladı. Ulan rakipler de fiyatları iyice düşürdü. Ekranların tamamına %100 sRGB yazayım. Birine %100 sRGB koyayım, birine koymayayım, birine koyayım, koymayayım diye bence orada birazcık insanların gözünde algı yapmışlar. Çünkü bu fiyat performans oranında %100 sRGB, 7 milisaniye tepki süreleri, bunlar inanılmaz şeyler arkadaşlar. Zaten bu iddiamı ben nereden anlayabiliyorum? Özelliklerin yazdığı yerde bir parantez var. Paranteze tıkladığın anda ne diyor orada? Bu panel özellikleri değişebilir diyor. Bak bak olaya bak. Özellikler farklılık gösterebilir. Lan böyle bir şey olabilir mi? Laptop lan bu. RAM mi SSD mi? Yarın değiştirelim, öbürsü gün değiştirelim. Rahatlığa bak. O zaman gideyim Intel i5 koyayım, parantez açayım. Gideyim içine. Yani <laughs> saçma sapan bir şey lan bu. Oğlum ben bu kadar komik bir şey görmedim ha. Arda.
Evet abi.
Laptopunu al gelsene. Yani %45 deyince insanların şeyi oluyor böyle bir. Ulan renklerin yarısından fazlası yok. Renksiz. Böyle bir şey yok. Gel gel gir.
Soktum iyice. Olmuştur inşallah.
Heh. Bizim Arda'yı bile bizzat parayla satın aldığımız laptoplardan bir tanesi. Al. Ryzen 5 7640S RTX 4060'ta onun kendi laptopu. Ben aldım. Bizzat parasını verdim aldım. Ha, ekrandan memnun muyuz? Abi memnunuz. Ama sen buraya %100 sRGB yazamazsın. Parantezi koyamazsın. Kusura bakma, ben diğerleri gibi iyimser davranamayacağım. Senin kafan mı güzel? Sen bunu yazamazsın abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? %100 sRGB parantez ekran özellikleri değişebilir. O zaman git ne yap? %45 yaz. Bu sefer bunu %45 diye alıp %100 sRGB çıkanlara sürpriz olsun. Adamın asabını bozma. Bunu düzelt. Bunu hemen düzelt. %100 sRGB yazma buraya. %45 yaz. Tamam mı? Bundan sonra HP Victus'un bu serisi laptoplara denk geldiğimiz zaman arkadaşlar %100 sRGB yazsa bile biz bunu %45 NTSC, zaten ben direkt test cihazlarıyla ölçüm yapıyorum. En çok konuşmaya gerek yok. Buradan HP'nin rakibi Acer'a sesleniyorum. Düşür fiyatları. Kullanıcılar daha ucuz alsın diye nasıl gazlıyorum?